Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye ve Türkiye ve Suudi Arabistan'ı savaştıracağız, senaryo yapacağız. Suudi Arabistan'ın ve Türkiye ile savaş senaryosu yapacağız. Video like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bizi bin beş yüz aboneye getirmenizi istiyorum. bin beş yüz aboneye yükselmek istiyorum. O zaman videomuza geçelim. İlk başta Türkiye'nin Türkiye'nin biraz petrolü yapmıştı. Suudi Arabistan'dan petrol istemişti ve Suudi Arabistan da reddetmişti. Sonra Türkiye sen görürsün diyerek de ona savaş ilan etti. Ve, ve Akdeniz üzerinden gemilerini yaptı. Yaptı ve, ve Mısır'ın Mısır'ın gemisinden Mısır'ın oradan geçti. Mısır buna pek izin vermese de zorla geçti. Zorla geçti ve en sonda gemileriyle beraber Katar'a geldi. Katar'dan askerler yaparak Suudi Arabistan'a bombalar atmaya başlamıştı. Bombayı atma, bomba atmaya başlamıştı. Sonrasında Suudi Arabistan da aynı şekilde Katar'a da bombalar yapmıştı. Bomba, bombala, o bombalama yeri olmuştu resmen. Mısır Boğaz Köprüsü'nden izin almadan geçtiği için de Türkiye'ye savaş ilan etmişti. Ve aynı zamanda Suudi Arabistan fethedilirse petrolü gider diye Amerika Birleşik Devletleri üzülüyor, üzülüyordu. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri de savaşa katıldı arkadaşlar. Bayağı büyük zaten. Biraz çizmesi zor. Büyük bir ülke. Ama sadece senaryo, gerçek değil. Şunu da kaldır. Tamam. Sonrasında Amerika Birleşik Devletleri de savaşa katıldı. Amerika olduğu için İsrail de katıldı. Rusya da Amerika'yı durdurmak için Rusya da savaşa katılmayı karar verdi. Ve Rusya da savaşa katıldı. Yanlış renge boyadım. Rusya da savaşa katıldı. Yani burada üç grup oluştu. Diğer tarafta da dört kişi oluşmuştu. Sonra Pakistan, Pakistan da savaşa katılmayı karar verdi. Nükleer, nükleerleriyle başarabileceğini düşündü. Ve Pakistan'da savaşa katıldı. Pakistan gemilerinin üzerinden Suudi Arabistan'a geçirirken küm küm diye vurmaya baş Ondan sonra da Suudi Arabistan'ın yanına geçip Suudi Arabistan'ı da bombalamaya başlamıştı. Sonra Suudi Arabistan sinirlenerek Pakistan'dan biraz arkasından toprak almaya başladı. Pakistan hemen bunu fark etti ve ona doğru on, onunla savaştı. Pakistan daha güçlü olması nedeniyle topraklarını geri kazandı ve Suudi Arabistan üzerinden de toprak almaya başladı Pakistan. Pakistan. Sonra İsrail İsrail Türkiye'ye nükleer füze Türkiye'ye nükleer füze atmayı karar verdi ve bu da bu da Samsun'a düşerek Kastamonu illerimiz Yozgat, onlar da gitmişti. Onlar da gitmişti. Samsunlular ve Kastamonulular kendilerini geliş mutasyondan kurtarmaya çalışırken aynı zamanda Türkiye'de gizli nükleer bombaları var. Hiçbir ülke bilmiyor bunu arkadaşlar. Gizli nükleer bombaları var. Ondan sonra bir tanesini atıyor ve İsrail'e patlatıyor. Bu arada NATO'nun verdiği elli nükleerde demiyorum. Ondan sonra başka gizli nükleerleri de olmuştu. Ondan sonra İsrail'e nükleer füze attı. O da o da Türkiye'nin nükleeri yok zannetti. Gizli ya. Ondan sonra o da Amerika'nın Rusya'nın attığını zannetti. Ve Rusya, Rusya'ya bir nükleer füze attı. Ve pıı diye Kafkasya'ya gitmişti. Rus, Rusya da sinirlendi ve Rusya da sinirlendi ve ve İsrail diye başka bomba atmıştı. İsrail çılgına dönmüştü. Dönmüştü. Karadeniz bölgeleri toplamıştı kendine. Ama ortaları hala duruyordu. Duruyordu. Pakistan hala Suudi Arabistan'dan toprak alıyordu. Ondan sonra birden Amerika devreye girdi ve Suudi Arabistanların toprağını aldı. Suriyeliler ve Amerikanlar Pakistan'ın yerini geçir, geçirmiş, ele geçirmişlerdi. Ondan sonra Rusya'nın bir planı vardı. Amerika'yı oyalamaktı. Onlar oyalarken de Suudi Arabistan almayı düşünüyordu. Ve Moskova'daki bir tane nükleer füzesini Amerika'nın tam ortasına atmıştı. Tam ortasına atmıştı. Amerika da sinirlenmişti. Ve Rus Rusya nükleer atarak diye boş topraklarına gitmişti. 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 Tam bir nükleerli savaş olmuştu burada. Ondan sonra Amerika oyalanırken Pakistan kendi topraklarını ele geçir almaya başladı. Ondan sonra ondan sonra da savaşa İsrail saldırıyor diye Türkiye'de tarafından Suriye de katıldı. İsrail İsrail çatışmaya başladı. Mısır Mısır da biraz yardım alarak Suriye'de çatıştılar. Sonra Türkiye'de fırsat bu diyerek Çanakkale Boğazı'ndan geçip geçip Mısır'ı gizlice almaya çalışmıştı. Sonra şavur savaşırken fark etti ki Türkiye bütün topraklarını almıştı. Aa, Mısır diye Mısır çok güçsüz kalmıştı ve Mısır'ı tek bir hamlede yenmişti. Mısır gitmişti. Rusya da biraz kendini boş topraklarını kurtar kurtardı. Ama Kafkasya'da hala kurtaramadı. Kurtaramadı. Suudi Arabistan Mısır'a, yani Türkiye'nin olduğu yerlere füzeler atmaya başladı. Türkiye de aynı şekilde aynı şekilde Mısır'ın Asya tarafından gemiler getirip Suudi Arabistan'ın kuzeylerine saldırmaya başlamıştı. Orada da bir savaş olurken olurken Rusya savaş uçaklarını hazırlıklı tuttu ve Amerika'ya pum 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 diye uçaklardan füze attı. Amerika'da nükleerlerden kurtulmaya çalışıyordu. Amerika'da nükleerlerden kurtulmaya çalışıyordu. Türkiye ve Rusya Rusya nükleer mutasyonlarını tamamen tamamen alabilmişti. Sonra İsrail bir Suriye'ye saldırdı. İsrail de daha sonra mutasyondan kurtuldu ve Suriye'ye saldırdı, saldırdı ve Suriye'yi aldı. Sonra Türkiye Suudi Arabistan'ın toprağını aldı. Sonra Suudi Arabistan da Türkiye'nin toprağını aldı. Tam burada çatışma çıkarken Pakistan kendi topraklarını kurtardı ve Suudi Arabistan'dan da güneylerini aldı. Sonra Suudi Arabistan Katar'ı ele geçirdi. Sonra Suudi Arabistan Katar'ı geçirdi. Amerika ve Rus Amerika mutasyondan kaçmaya çalışırken Rusya daha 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 çok atom bombası atmaya başladı.
Ve bütün yerleri yani bütün yerleri mutasyona uğramıştı. Mutasyona uğramıştı bir sürü nükleer atınca. Amerika güçsüz kaldı. Rusya Alaska'yı aldı. Amerika deliye döndü tam nükleer her yer atılırken. Yine eskisi gibi aynı planı yaparak mutasyondan kurtulmaya çalışmıştı. Sonra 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 Amerika başkentinden yani New York'tan nükleer füzeler atmaya başladı. Onun da onun da bir sürü yerine atmıştı. Sonra Rusya da sinirlenerek Amerika'ya atmıştı. Atmıştı füzeler. Amerika Amerika çıldırmıştı. Çünkü her yeri mutasyona uğramıştı neredeyse. Neredeyse her yeri mutasyona uğramıştı arkadaşlar. Suudi Arabistan yerine gelirsek de Suudi Arabistan biraz kendini savundu. Ve, ve, ve eski topraklarını Mısır'dan da geçerek daha fazla yaptı. Ondan sonra da Türkiye Suriye'den topraklar almaya başladı. Aradan da İsrail'den de biraz toprak aldı. Başkentini Şam yapmıştı. Suriye'yi fethettikten sonra Şam yapmıştı. Şam'ı da alarak İsrail bitmişti. Bitmişti. Amerika biraz biraz daha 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 top nükleer attı. Ve, ve bir sürü yeri de gitti. Bir sürü yeri de gitti nükleerler yüzünden. Bir tek başkenti New York kalmıştı. Amerika çıldırmıştı. Rusya da toprak almaya başlamıştı Amerika, Amerika'dan. Nükleer nükleer atarak Amerika güçsüz olmuştu. Ve Rusya da Amerika'dan toprak almaya başladı. Aldı, aldı, aldı. Sonra başkentini alarak da nükleerler sayesinde Amerika'yı Amerika'nın işini bitirmeyi sağlamıştı. Bir tek Suudi Arabistan Katar'ı fethettiği yeri vardı. Ondan sonra Suudi Suudi Arabistan'da Suudi Arabistan'da Türkiye'ye saldırdı. Ve Türkiye'nin Mısır topraklarını tamamen almıştı. Türkiye bir sürü savaş uçağı getirdi ve Suudi Arabistan'ın bir sürü bir sürü yerinde almıştı. Katar'ı işaretle. Suudi Arabistan güçsüz kalarak da Türkiye'ye yan, yenmişti Türkiye'nin müttefikleri. Ama bir tek Katar ölmüş. Katar fethedilmişti. Katar da gitmişti ve Suudi Arabistan gitmişti.
Bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi like bu videodan yirmi like on beş abone istiyorum. Ve hem bin beş yüz aboneye yükselteceksiniz. Ondan sonra da on beş abone daha vereceksiniz. Vereceksiniz. Öyle olacak. Videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.